Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz JüpiteR. Ben biliyorsunuz ki aşağıdaki videolarda Osmo Pocket üç almıştım. Ama ve lakin birazdan videosunu koyacağım. Arkasına bir türlü ekranı dik durmuyordu. Şimdi koyuyorum. Daha sonrasında cihazı direkt tabii ki de MediaMarkt'a götürdüm. Verdim. Onlar da sağ olsun cihazı direkt yenilemişler. Açılışını şimdi birlikte yapacağız. Bir saniye, şunu açmam lazım. Heh. Şimdi cihazı bu şekilde gönderdiler bana. Cihazın içinde henüz ne var ne yok hiçbir fikrim yok. Birlikte kutu açılımı yapacağız. Bu sadece küçük cihaz olarak görünüyor. Bu şekilde. Burada açılma kısmısı var. Bu kısmısını tutamıyorum ama. Tuttum ve çektim. Şimdi cihaz bu anladığım kadarıyla. Aa,
Ne oldu?
şarj aletini de göndermişler. Yani küçük olarak göndermişler tabii. Büyük yedeği göndermemişler.
Bizde var mı?
Evet. Şimdi kutunun içinden neler çıktı? Onu göstereyim. Bu şekilde yine bir tutamaç. Sen beni tutamaçsın yıldız der tutamaç. Klasik şarj aleti. Ama bu şarj aletinden ben bir memnun kalmadım. Kullanıyordum çantada da şarj etmede biraz problem yaşıyor. O yüzden normal telefonumun şarj aletiyle yapıyorum. Şu şekilde mini bir batarya göndermişler.
Hı. Yine bir yedek batarya. Sıfır. Bu arada bendeki olanları da göstereceğim. Bebeğim gibi. Ve cihazım. Kabıyla gönderip göndermediğimi hatırlamıyorum. Birazdan bakacağım eğer kabı hala burada mı değil mi?
Kabını aldık biz de.
Ha.
Verirken verdin mi?
Cihaz zaten biliyorsunuz cihazı. Bu ilgisi için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Kendi kalitesini, kendi marka adını çok güzel bir şekilde korudu. Çok memnun kaldım. Önceki zaten e, koyduğum videoda da görüyordunuz. Bu şekilde durduramıyorduk. Şu anda açıldı. Şöyle bir gel kurulumunu yapalım. Tamam, Mimo'yu zaten tele- cihazımda var. Seni çok özledim salak. Çok iyi, şu anda şarjı da mevcut. Şöyle kapatalım. Hemen S D kartımı alıp geliyorum. Bu şekilde S D kartımızı da aldık. Yan tarafında bir çıkıntı var. Hemen oraya şu şekilde sokamadım. Şöyle midir? Yok, böyle. Yamuk takıyorum. Hı, ters takıyormuşum bu arada. Hı. S D kartını da taktık. İlk bu cihaza verdiğimde ben S D kartı içimde unutmuştum. Ertesi gün mü? Aradan hafta sonu mu geçti? Göndermediklerinden emin oldum. Hemen gittim üründen, depodan çıkarttırdım. Ürün içerisinden diskimi aldım. Ondan sonra ürünü gönderdiler. Bir dünya problem de var ya. Bir de içinde bir dünya görsel var. Telegram görselleri falan vardı. Düşünsene, Allah'ım bayram edeceklerdi. Şimdi bu yedek bataryamız. Bunun dışında bende kalan ürünleri gösteriyorum size.
Aa, vermemişiz.
Evet. Bu bendeki kabı. Bu zaten benim genellikle kullandığım, büyük olması daha uzun süre şarjı gidiyor diye daha çok seviyorum bu bataryayı. Normalde bu yedek batarya, bu kendinin has bataryası. Zaten gönderdikleri kutunun içerisinde çıkan batarya da burada mevcut. Ben bunu yedek olarak kullanıp taşıyordum. Şimdi aşkım bebeğimi bu şekilde oturttuk. Tekrar kurulum istedi. Tekrardan kurulum yapıyoruz. Hı. Hı. Şöyle yapalım. Şu anda her şey gördüğünüz gibi okey. Çok özlemişim gerçekten de. Hı. Ah. Bunları da bilmiyorum artık ne yaparım. Bu yedek olarak kalmış gibi oldu. <laughs> Osmos olup da kaybetmiş varsa <laughs> göndereyim size arkadaşlar. Şuna, bunu, bunu nasıl takacağız acaba? Ben öncekinde Heh. Biraz zorlanmıştım. Biraz değil mi? Bayağı bir zorlanmıştım bunu takarken ama. Tırnağım kırıldığı için. Hı. Şuradan çıktı. Heh. Aldı. Cihazımızı Adana gibi bir yerde bu şekilde bir güvene alalım. Hı. Tamam, güvenimizi aldık.
Şu şekilde taktık, çaktık. Bu şarj aleti şunun içine miydi acaba? Hı, değilmiş. İçindedir herhalde direkt. Ben yine de bunu direktmen şey yapacağım. Dışarı koyacağım. Yani bir şey bir şey olur mu diye bilmiyorum da. Ya da kutuda kalır ya, bir şey olursa da çıkartırım. Bu kadar. <laughs> Çok mutluyum cihazım geldiği için. Sizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.